Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2025 Ağustos ayına özel Oğlak Burçlarının niyetine aylık tarot açılımı yapacağız. Ağustos ayında sizi neler bekliyor diye bakacağız. Aklınızdaki birçok soruya da cevap bulmaya çalışacağız. Başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve hislerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Öncelikle kartlarımızın enerjisini dağıtıp doğru güzel enerjilerle kart dizilimini yapıp hemen açılıma başlayıp Ağustos ayında neler olacağını yorumlayalım. Kartlarıma odaklanmayı, güzel enerjilerinizi göndermeyi ihmal etmeyin lütfen. Başlıyoruz. Evet sevgili Oğlak Burçları, Ağustos ayında önünüzde adeta ferah bir kapı aralanıyor. Sanki uzun zamandır çabaladığınız bir alanda bir başarı geliyor ve başarı yüzünüzü güldürüyor. Daha doğrusu böyle dank diye çarpıyor diyebilirim. Bu bir iş olabilir, bir sınav olabilir veya kişisel bir mücadeleniz olabilir. Ama öyle bir noktaya geleceksiniz ki insanlar sizi tebrik edecek. Helal olsun, gerçekten bunu başardın, tebrik ederim diyecekler bu insanlar size. Çünkü kolay olmayan bir şeyi başaracaksınız ve zaferiniz hazır gibi görünüyor. Kalbinize yakın bir kişi var. Sizi uzaktan izleyen, hayranlıkla bakan birinden söz ediyor kartlarım. Bu kişi sizi tanıyan biri olabilir ve hakkında arkadaş çevresiyle konuşmuş gibi duruyor. Yani sizin hakkınızda. Hatta Ağustos ayında sizinle iletişime geçmesi kuvvetle muhtemel diyebilirim. Gönlünüze dokunabilecek bir gelişme, bir karşılaşma söz konusu. Enerjisi yüksek tarot kartlarımdan yardım alarak bakıma devam edelim. Evet arkadaşlar, her güzel şeyin yanında biraz gölge de oluyor maalesef. Yakın çevrenizde size benzemeye çalışan, sizi kıskanan biri var. Ne yaparsanız yapın taklit ediyor ama sizin ışığınızı yakalayamıyor tabii ki de. Böyle bir kopyanız gibi olmaya çalışan biri var. Ya bu kişinin farkındasınız ya da bu ay içerisinde bunu fark edeceksiniz. Yani biz siz olamıyor aslında ama bunu başarmak için elinden gelen her şeyi yapıyor ve başaramadığını görünce bir kudurma enerjisi söz konusu diyebilirim bu kişide. Dikkatli olun. Bu kişi sizin için iyi enerjiler sarf etmiyor diyebilirim. Birçok nazarı, birçok gözü de çekiyor olabilirsiniz. Bu kişi sizin gibi görünmeye çalışsa da asla sizin yerinize geçemez yani.
Burada bir taşınma enerjisi söz konusu. Şu kart dizilimi de yaptıktan sonra net bir şekilde konuşalım. Evet, taşınma ya da farklı bir yerde yeni bir düzen kurma düşünceniz olabilir. Bu konuda en büyük engel maddi konular gibi görünüyor. Fakat bu ay bu konuda neler yapmanız gerektiğini daha net göreceksiniz. İçinizde hazırım dediğinizde zaten o adımı atmaya cesaret bulacaksınız. Bir yandan da kulağınıza gelen bazı laflar olabilir. Bazı insanlar sizin hakkınızda konuşuyor olabilir. Ama neden? Çünkü siz onların cesaret edemediği birçok şeyi başarıyorsunuz. Azize kartıyla birlikte. Çünkü kalbiniz temiz, kalbinizin ekmeğini yiyorsunuz diyebilirim. O yüzden size dil uzatıyorlar. Fakat Ağustos'ta öyle bir başarıya imza atacaksınız ki hepsi susmak zorunda kalacak. Aile içerisinde olma ihtimali çok yüksek. Açık tenli, kırmızı veya açık kahverengi tonlarında saçları olan biri olabilir bu kişi daha çok. Aile içerisinde olması yüksek bir ihtimal. Kendileri çok bastırmış bir ortamda büyümüş olabilirler. Siz bir tık daha rahat düşünüp rahat hareket ettiğiniz için onların başaramadığını başarıp ve onların kötü enerjisine maruz kalıyorsunuz diyebilirim size. Şimdi yeteneğinizin konuşacağı bir dönem başlıyor. Elinizden bir iş geliyorsa bu konuda ön plana çıkıyorsunuz. Eğitim ya da sınav gibi bir aşamadan başarıyla geçmeniz muhtemel. Başarı söz konusu. Bu süreç size ben bunu yapabiliyormuşum vay be diyebilirsiniz. Daha önce aslında adamla beraber yarıda kalmış olan bir konuda olabilir. Veya korkup da yapmayı bir türlü isteyip de başaramadığınız bir şey de olabilir. Çalışıp emek vermişsiniz ama korkularınız varmış. Başarıyla beraber tazelenme enerjisi, yenilenme enerjisi de olacak sizin için. Ayrıca maddi anlamda bir anlaşma, bir ortaklık ya da yeni bir ilişkinin başlangıcı söz konusu. Özellikle ayın başlarında, yani ilk 10 veya 15 gün içerisinde ikinci haftayı olma ihtimali de var. Zaten 15 gün içerisinde ikinci haftada oluyor. Bu başarıyı elde edeceksiniz. Yeni bir başlangıç, yeni bir ortaklık da olabilir dediğim gibi. Kalbinizde biri varsa onunla güzel bir gelişme yaşamanız da muhtemel. İlişki başlangıcı var diyebilirim.
Şimdi önünüzdeki hiçbir şey düşündüğünüz kadar büyük bir engel değil. Sadece gözünüzde büyütmüşsünüz arkadaşlar. Ve o gözünüzde büyüttüğünüz şekle bürünmüşsünüz, onu benimsemişsiniz ve artık olmaz gibi bakıyorsunuz ama cesaret ettiğinizde hepsini birer birer aşacaksınız ve bunların hepsini geçeceksiniz. Çünkü güzel günler sizin için çok yakında. Sevgili oğlaklar, buna inanın, kendinize güvenin ve kendinizi sevmeyi de ihmal etmeyin. En önemlisi de bu diyebilirim. Korkularınızı bir köşeye bırakın. Güzel şeyler, güzel gelişmeler söz konusu. Şimdi son olarak aklımızdaki kişinin Ağustos ayı içerisinde bize ne söyleyeceğine bakalım. Aklımızdaki kişiye odaklanalım. Karşımızda olduğuna, gözlerimizin içine baktığına içten bir şekilde inanıp bu soruyu soralım. Ağustos ayında bize ne söyleyeceksin? Seninle olabilmek için her şeyi göze alabilirim. Bazı yaşamış olduğunuz problemleriniz var veya imkansız görünen bir aşk olabilir. Problemlerinizi aşamayacakmışsınız gibi görünebilir ama bu kişi seninle olabilmek için her şeyi göze alabilirim diyor. O zaman göze alsın ve bir adım atsın, güzel başlangıç olsun. İnşallah da çok çok güzel başlangıçlar söz konusu olur. Bugünkü açılımımızın sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Kartlar söylediklerini fısıldadı. Biz de gönlümüzle dinledik. Eğer sizin içinizden geçenlerle örtüştüyse aşağıya bir yorum bırakmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Her şey kalbinizce, gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.